Merhaba sevgili çocuklar. Bugün bahçede Aden'in en sevdiği şeyleri aramaya çıktık. Salyangoz. Aden böcekleri çok seviyor. Salyangozlara bayılıyor. Değil mi Aden? Evet, ne yapıyoruz şimdi? Salyangoz mu arıyoruz?
Evet.
Nerede salyangoz?
Orada bu. Ya dua.
Orada büyük salyangoz mu var?
Evet abi.
Nerede? Hani göster bize de.
Orada.
Bakalım yavaş aman. Nerede? Aa bakalım. Aa burada kocaman bir... Elleme elleme elleme. Ellemiyoruz ama onlar canlı. O da bir canlı. Onları ellemiyoruz. Bak onlar da normal yaşıyorlar. O da bir canlı. Onlara öyle ellemiyoruz. Zarar vermiyoruz onlara, değil mi?
Bu yumuk böcek.
Onlara zarar vermiyoruz değil mi babacığım? Onlara zarar vermiyoruz.
Yumuk böcek.
Evet, sümüklü böcek.
Yumuk böcek duvara da dedi.
Sümüklü böcek mi? Sümüklü böcek mi o?
Duvara da dedi.
Evet, duvardan gidiyor. Onlar niye duvara tırmanıyor?
Bitti bitti dimanıyor.
Yağmur yağmış olabilir gece belki.
Tutuyor tutuyor. Numara ini yapıyor.
Başka var mı peki sümüklü böcek?
Orada omlet var.
Orada örümcek mi var? Bakalım. Orada örümcek değil, başka bir şey var. Sinek gibi bir şey. O sinek. Burada da karıncalar var. Bak burada da karıncalar var.
Yapaş adam yani
Ne yapacaksın? Yaprakla mı elleyeceksin? Yaprakla ellenmez ama onları elleme. Aa, evet o örümcekmiş bu arada. Sinek değilmiş. Bakayım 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 ona ben bir. Evet o bildiğin örümcekmiş ve karıncalar var burada bir sürü. Bak ne güzel. Bak hepsi evler. Bak karıncalar evlerine yemek götürmeye uğraşıyor.
omlet bitti diyor.
Bak karıncalar evlerine yemek götürüyor sürekli. Bak burada bir sürü karınca var, gördün mü? Bak muhtemelen bunun altında yuvaları. Bak hep buraya girip çıkıyor karıncalar. Gördün mü?
Orada omlet var.
Ama onlara ellenmez. Bak onlar da evlerine gidiyor. Evlerine yemek götürüyorlar. Onlar da çalışıyor, gördün mü? Ne var orada? Orada ne var?
Yan.
Ne var?
Diti. Diti var.
Bakalım orada ne var? Göremedim ben.
Diti.
Aa tırtıl.
Diti.
Tırtıl değil o. Ha, orada da minik salyangoz var.
Oradayım.
Bakayım, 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 bakayım. Bakayım göster bana da. Minik salyangoz. Tamam ama onları yerine koy şimdi.
Anne.
Evine gitsin salyangoz da. Salyangozları eve alıp götürmüyoruz. Yerlerine koyuyoruz değil mi?
Orada var. Orada bu yayan var.
Salyangoz değil. O minik salyangoz. Büyük değil. Bak minicik o. Bak minicik o salyangoz. Biraz önce bulduğum büyüktü. O ne? Bakalım. Elleme, ellenmez ama onlar. Ellenmez, ellenmez. Evet orada da bir böcek var.
Bu.
Evet bak. Bunlar doğal hayat işte. Bahçede yaşıyorlar. Gördün mü?
Bak hepsi yiyecek arıyor. Evlerine yemek götürüyor. Gördün mü?
Anne.
Ya da oyun oynuyor, yavrudur belki de. Gördün mü?
Bu.
Onlar evet. Ama onları ellemiyoruz. Korkutma hayvanları. Gel. Gel korkutma hayvanları. Gel başka salyangoz arayalım biz gel. Aa bak burada da salyangoz var. Bak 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 burada da var bir tane. Bak burada bak burada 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 burada. Bak gördün mü? Bir tane de burada minik salyangozumuz varmış.
Yapaktan alayım.
Yaprakla almayalım. Salyangozları ellemeyelim.
Yaprak.
Onlar da evlerine gidiyor. Onlar da bir canlı.
Evet.
Biz canlılara zarar vermiyoruz değil mi?
Ne
Biz tüm canlıları seviyoruz değil mi Aden? Çiçekleri de seviyoruz. Bak cici yap çiçekleri, nasıl cici yapıyorsun sen? Evet, çiçekleri de seviyoruz. Böcekleri de seviyoruz. Kedileri de köpekleri de seviyoruz değil mi?
Yumuk yemiyor.
Evet, sümüklü böceği de çok seviyoruz. Aden hele bayılıyor sümüklü böceklere.
Yumuk
Cici cici mi yapıyorum?
yapıyor.
Bakayım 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 bakayım. Evet. Cici tamam. Tamam bırak şimdi hayvanı rahat rahat. Hadi gel biz gezelim biraz daha.
Yumuk yaptım.
Cici mi yaptın? Tamam. Hadi biz gidip bahçede başka böcekler bakalım. Sen bay bay yap arkadaşlarına. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın dedim mi?
Abone olun.
Evet çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.